Merhaba arkadaşlar. 6. sınıf alan ölçme, üçgende yükseklik konumuza hoş geldiniz. Üçgende yükseklik. Bir üçgende bir köşeden karşı kenara inilen dikmeye üçgenin yüksekliği denir. Not arkadaşlar, her üçgende muhakkak 3 adet yükseklik vardır. Şimdi biz burada dar açılı, dik açılı ve geniş açılı üçgenlerdeki yüksekliklerin hepsini tek tek inceleyeceğiz. Öncelikli olarak dar açılı üçgen. Bir yükseklik tabana inilen, karşı köşeden tabana inilen dikmedir arkadaşlar. Yani A köşesinden karşı kenar olan BC kenarına indiğim yükseklik, dikmem benim A köşesinin BC kenarına ait olan yüksekliğimi verir. Ve bu 90 dereceyle geçer arkadaşlar. Bu BC kenarına ait olan yüksekliğimdir. Pekala arkadaşlar, B kenarından karşı kenar olan AC kenarına olan yüksekliği de gösterecek olursak eğer, B köşesinden AC kenarına çizmiş olduğum şu dikme de arkadaşlar benim diğer yüksekliğimdir. Son olarak arkadaşlar her köşeden bir yükseklik çizileceği için son olarak C köşesinden çizeceğim yüksekliğe baktığımda C köşesinin karşı kenarı AB kenarıdır ve AB kenarına olan dikme yani yükseklik arkadaşlar gördüğünüz gibi şu şekilde çizilir. Arkadaşlar dar açılı üçgenlerde yüksekliklerin daima içeridedir her zaman. Yani ben burada şunu diyebilirim. Şuraya bir H, şuraya bir K ve şuraya da L noktası dersem eğer AH doğru parçası diktir BC kenarına. Ve arkadaşlar BK doğru parçası diktir. BK hangi kenarı diktir arkadaşlar? AC kenarına. O zaman AC doğru kenarına. C köşesinden baktığımda CL doğru parçası diktir. CL nereye dik arkadaşlar? Karşı kenar olan AB kenarına diktir. O halde AB kenarı olarak yazabiliriz arkadaşlar. Yani burada önemli olan yükseklik ve yüksekliğe ait olan tabanımdır. Bunların ikisi birbiri arasında dik olması lazım. Dar açılı üçgenlerde yüksekliğimiz bunlar. Dik açılı üçgenlerde yükseklik ise arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dik açılı üçgenlerde zaten yüksekliklerim direkt kendisinden veriyor iki tane yüksekliği. Şimdi DE kenarı gördüğünüz gibi EF'ye DE kenarım EF'ye dik. Dik açılı üçgen olduğu için arkadaşlar bu iki diklik zaten birbiri arasında bize vermiştir. EF arkadaşlar, EF aynı zamanda DE'ye dik. Yani burada şunu demek istiyor. DE yükseklik ise ben buna H dersem burada EF taban olur. Eğer EF yükseklik ise DE taban olur. Pekala, diğer üçüncü olan, şimdi D'den bir yükseklik karşı kenar olan EF'ye çizdik. F'den bir yükseklik karşı kenarı olan DE'ye çizdik. En son köşemiz hangisi kaldı? E köşesi. E köşesinin karşısı neresi arkadaşlar? DF üçgeni. O halde ben buradan E'den DF üçgenine bir dikme çizersem ve şuraya da ben eğer H noktası dersem burada EH diktir DF kenarına denir. Ve arkadaşlar benim için burası bir yükseklik ise H ise şu tamamı da arkadaşlar taban olarak geçer. Geniş açılı üçgenlerde ise durumumuz birazcık daha farklı. Arkadaşlar burası geniş açılı olduğu için, geniş açı olduğu için arkadaşlar geniş açının diğer dar açılarının yükseklikleri üçgenimin dışarısındadır. Bakın buradaki yükseklikler dar açılı olduğu için üçgenimin içinde. Bu yükseklikler üçgenimin köşesinde, geniş açılı üçgende ise tamamen dışarıda olacaktır. Şimdi sizlere şunu soruyorum. K gibi bir nokta ve ben burasını yer yüzeyi dersem, yukarıdan attığım bir top yer yüzeyine nasıl düşer? Tamamıyla aşağıya doğru dimdik düşer değil mi? O halde ben buradan şöyle bir yükseklik dikme çizersem nereye kadar çizeceğim? LM kenarına kadar. O halde benim buradaki K noktasındaki yüksekliğim HK olarak gösterebilirim. Veya şunu ben şöyle bir çeksem, yamulsam, M noktası KL yer yüzeyi dersem, şu yer yüzeyini şöyle bir uzatalım. M noktasından bırakmış olduğum top yer yüzeyine nasıl gider? O da dik şekilde gider. O halde buradan ben KL kenarına ait yüksekliği şu şekilde çizebilirim. Şimdi birinci köşem K noktasından olan yükseklik HK. İkinci köşem M noktasından olan yükseklik HM olarak gösterirsek. Son olarak L noktasındaki yüksekliğim var. L'nin karşı kenarı hangisi? KM kenarım. O halde ben buradan KM kenarına L köşesinden bir dikme indirirsem benim için üçüncü geniş açılı bir üçgende üçüncü yüksekliğim HL noktası olur arkadaşlar. Şimdi bunları da aynı şekilde yazalım. Şimdi KF Dik keser. GF hangi kenarı dik kesiyor arkadaşlar? ML, yani şurayı dik kesiyor. O halde ben burada ML uzunluğunu alabilirim sadece. M arkadaşlar, M köşesinden şimdi ben KL karşı kenara olan yüksekliği yapacağım. Yani HM. M'nin karşısına da ben burada D dersem MD kenarı dik keser. MD nereye dik kesiyor? KL tabanını dik kesiyor değil mi? O halde buraya da KL tabanı yazarım. Son olarak LE diyelim. LE yüksekliği dik keser. Hangi tabanı arkadaşlar? KM tabanını dik kesiyor. Yani görmüş olduğunuz gibi bunların hepsi benim için karşı kenara gelen dikmelerdir. Ve bu dikmelere ben her seferinde üçgenin yüksekliğidir diyebilirim arkadaşlar. Bu üç üçgende yükseklikler bu şekilde bulunur. Şimdi ise sırada üçgensel bölgenin alanı var. Üçgensel bölgenin alanına geçmeden önce sizlerle 5. sınıfta yapmış olduğumuz dikdörtgenin alanından bahsetmek istiyorum. Bir dikdörtgenin alanı nasıl bulunurdu? Kısa kenar çarpı uzun kenar. Yani ben kısa kenara A, uzun kenara B dersem karşı kenarlar da aynı şekilde A, B oluyordu. Ve bundan sonra arkadaşlar şimdi ben buradaki dikdörtgenimin alanı, dikdörtgenin alanı neydi? A çarpı B'ydi. Pekala. Sizlere şöyle bir sorum var. Ben bu dikdörtgenimi köşegenlerden ikiye ayırsam. Şu şekilde ikiye ayırsam. Şimdi üst tarafı kapattığımda benim alt tarafımda ne oldu? ABC üçgeni. Veya alt tarafı kapattığımda üst tarafımda ne oldu? ADC üçgeni oldu. Yani ben burada dikdörtgenimin alanını ikiye böldüğüm takdirde üçgenin alanını oluşturuyorum. O halde alan A, B, C, yani A, B, C, şuranın alanından bahsediyorum şu anlık. Yükseklik dik üçgende olduğu gibi yükseklik çarpı taban A çarpı B. A çarpı B neydi? Dikdörtgenin alanı. Ama ben dikdörtgeni ne yaptım az önce? İkiye böldüm. O halde üçgenin alanı arkadaşlar dikdörtgenin alanının yarısına eşittir. Veya yukarıdaki üçgene bakarsam onu da kırmızı kalem ile çizelim.
Alan ADC üçgeni eşittir. Şimdiki buradaki arkadaşlar yükseklik A, taban da B olursa gene aynı şekilde A çarpı B yarısını aldığım için bölü 2 diyorum. Yani üçgensel bölgenin alanını bulurken daima yükseklik çarpı taban bölü 2 formülümüz var. Biz matematikçiler olarak yüksekliği her zaman H ile gösteririz. Taban H çarpı taban bölü 2 benim üçgenimin alan formülüdür. Burada tüm üçgenlerde tek tek alanı nasıl hesaplayacağımızı göstereceğim. Şimdi bir tane dar açılı üçgen var. Ben bunun A, B, C üçgeni olduğunu söyleyeyim. A, B, C üçgeninde sizlere AC kenarına ait bir yükseklik verilsin. AC kenarının yüksekliği ne olsun? Mesela 6. AC kenarım kaç olsun? 10. Şimdi burada AC kenarına ait yükseklik 6 çarpı taban 10 bölü 2 dersem ABC üçgenimin alanını bulmuş olurum. 6 çarpı 10 60 bölü 2 30 benim üçgenimin alanıdır. Diğer bir dar açılı üçgene baktığımda buna da ABC üçgeni diyelim. Burada B köşesinden dikliği indirdim. Burada da A köşesinden dikliği indireceğim. Buradaki yüksekliğim ne olsun? 5. Buradaki tabanım ne olsun? 8. O halde burada da 5 çarpı 8 bölü 2, 5 kere 8 40 bölü 2'den 20 olarak alanımı bulmuş olurum. Son olarak diğer köşeyi de deneyelim. Şimdi bu köşeyi denedik. Bu köşeyi denedik. Buradan gidelim. Buranın yüksekliği neydi? Karşı kenar. Gene ABC üçgeni dersem. C köşesinin karşı kenarı hangisi? AB kenarı. Buradan AB kenarına bir dikme çizdiğimde. Bu dikmelerin şimdi bunlara da tek sayı verelim. Bakalım tek sayı verdiğimizde nasıl bir sonuç çıkacak. Yüksekliğim 3, tabanım 5 olsun. Arkadaşlar burada da yükseklik 3 çarpı taban 5 bölü 2. 3 çarpı 5 15 bölü 2'den 15 bölü 2 çıkar. Ki benim için bu bir alandır. 15 bölü 2 yani alanlar illaki de tam sayı olacak diye bir kaide yoktur. Kesirli sayı da olabilir arkadaşlar. Veya ondalıklı sayıya çevirirsem 15'i 2'ye bölersem 7 tam onda 5 gibi bir alanım çıkar. Dik üçgende alan konusuna geldiğimizde Ben aynı şekilde buraya 8, buraya da 6 dersem dik üçgendeki alan yükseklik, yüksekliğin tabanı neresi? Burası. Veya buraya yükseklik dersem taban bu sefer neresi olur? Burası olur. Hatta buraya da 10 diyelim. Üçünün de çevresini, kenarlarının uzunluklarını verelim. Şimdi ben ister yüksekliği burası alır, tabanı buraya alırım, fark etmez. İster yüksekliği burası alır, tabanı buraya alırım, fark etmez. Sonuç itibariyle 8 çarpı 6 bölü 2 yapacağım. Yani her türlü ben bu ikisini çarpıp 2'ye böleceğim. Pekala, burada 6 çarpı 8 bölü 2 24 olarak geçiyor. Pekala arkadaşlar, ben size şurada yüksekliği, hani şuranın yüksekliğini sormuş olsam ve buraya da h desem. Şimdi benim buradaki üçgenimin alanı ne? 24. Normal şartlarda benim alanım evet bu ikisinin çarpımının yarısından hesaplanıyor. Ama aynı zamanda şu h yükseklik çarpı 10. H çarpı 10 bölü 2'den de hesaplanabilir. Ve ben 24 olarak alanımı bulmuş muyum? Bulmuşum. Tamam, o halde ben burada h çarpı 10 bölü 2. Ben 10'u 2'ye böldüğümde burası 10'u 2'ye böldüğümde 5. Hani sadeleştirme vardı ya. 5 çarpı h eşittir 24. Burada arkadaşlar 24'ü 5'e bölmem gerekiyor. Yani 24 bölü 5 eşittir h oluyor. Hatırlarsanız ondalıklı sayılarda hemen ben burayı 2 ile genişletiyordum. Çünkü paydayı 10 yapacaktım. 48 bölü 10 olur. Ve paydası 10 olan sayı neydi? En sonda bir virgül varmış gibi davranırdım. Bölme işlemi olduğu için virgülün bir basamak sola kayar. 4 tam onda 8 santimetre oluyormuş şurasının yüksekliği. Geniş açılı üçgende ise alan 3 tane çizdim. Çünkü üçünde de ayrı ayrı göstermek istiyorum. İlk önce şu tepedeki açıdan başlamak istiyorum. Buranın yüksekliği neresiydi? Bu KLM üçgeni desem K köşesindeki K köşesinin karşı kenarı neresi? Şurası. Ve karşı kenarı burasıysa top attığımda benim atmış olduğum top dikey olarak aşağıya doğru ineceği için LM'yi de uzatabilirsem burası bir dik üçgen olur mu? Kesinlikle. Ben aynı şuradaki dik üçgende yaptığım gibi yüksekliği 10 diyeyim. Şurasına da 8 diyelim. Bakın arkadaşlar, burası önemli. Yükseklik 10.
Çarpı taban buradan, yani şuraya H noktası dersem HM arası değil LM arası. Benim üçgenim LM arasından başlar. O halde ben burada LM arası 8 santim alırım. 10 çarpı 8 bölü 2. 10 çarpı 8 bölü 2'den 80 bölü 2 yani 40 santimetre kare olarak geniş açılı üçgende alanı bulmuş olurum. Gelelim buradaki alana arkadaşlar. Şimdi burada da içerideki alandan bahsedelim. Geniş açılı köşeden karşı kenara çizmiş olduğum dikme benim bir yüksekliğimdir. Şurasına eğer 20 santim dersem, buraya da 2 santim dersem, yükseklik çarpı yüksekliğe ait taban, yani 2 çarpı 20 bölü 2. 2 kere 20 40 bölü 2'den 20 santimetre kare buranın alanı bulunmuş olur. Son olarak burayı yaptım. Buradan köşeden ilmeği yaptım. Buradan içerideki yüksekliği yaptım. Son olarak şuradaki köşem kaldı. Bu köşemin yüksekliği neredeydi? Karşı kenar burası. Uzatırsak eğer arkadaşlar kağıdımız yettiği kadarıyla. Şurası dik üçgen. Pekala buranın yüksekliği 5. Buranın tabanı yüksekliğe ait taban ise 6 dersem. Yükseklik 5 çarpı taban 6 bölü 2'den 6 kere 5 30 bölü 2 15 olarak cevabım gelir. Üçgensel bölgede alanlar bu şekilde. Şimdi üçgensel bölgenin alanları ile ilgili 9 tane sorumuz var. O soruları sizlerle beraber çözelim. Birinci soru. AH yükseklik, BC taban olarak verilmiş. Benden ABC üçgenimin alanını istiyor. Ne dedik? Yükseklik çarpı taban, yani 6 çarpı 10 bölü 2. 6 kere 10 60 bölü 2'den 30 cevabım gelir. Her köşeden göstermeye çalıştım çocuklar. İkinci sorum LH uzunluğu 12 santim. KM uzunluğu 8 santim. Alan KLM üçgenini istiyor benden. O halde 12 çarpı 8 yani yükseklik çarpı taban bölü 2'den 48 yani 48 96 bölü 2'den 48 santimetre kare olarak çıkıyor. Dar açılı üçgende son örneğim. SH uzunluğunu vermemiş bize. Bize nereye vermiş? RH 4 birim, HP 5 birim ve alan PRS üçgeni 27 santimetre kare olarak vermiş. O halde burada ne yapacağım? Benim yüksekliğim biliniyor mu? Hayır. Ne yüksekliğim? H. Tabanım, yüksekliğime ait tabanım kaç? 9 çarpı 5. 4 artı 5 9. Bölü 2 eşittir 27 santimetre kare.
Şimdi çocuklar burada ben 9 ile bir sayıyı çarpmışım, 2'ye bölmüşüm, 27 çıkmışım. 27 ile 2'yi çarparsam h çarpı 9 eşittir 54 çıkmaz mı? Pekala 9 ile neyi çarparsam 54 olur? H eşittir 6. Demek ki benim için buranın yüksekliği 6 santimetre olarak geçer. Geniş açılı üçgenlerdeki alan örneklerine bakarsak ABC üçgeninin BC kenarına, yani şu kenara ait yüksekliği 8. Bu kenara ait yüksekliğim benim hangisiydi? A köşesi. A köşesinden BC kenarına ait, yani indiğim dikmeydi. BC'yi de şöyle uzatırsak şurası 8 santim olarak verilmiş. Tamam, benim için burası ne oldu? 8 çarpı yükseklik çarpı taban 11 bölü 2. 88 bölü 2'den 44 santimetre kare olarak alanım verilir. KLM üçgeninde KM kenarına ait yükseklik. KM kenarına ait yükseklik neredeydi? L noktasından çıkıyordu. L noktasından KM'ye dikme indirirsek şurasına ait yükseklik 6 santimetreymiş. Şurası 6. O halde KLM üçgenin alanı 6, yani yükseklik çarpı 10 bölü 2'den 30 santimetre kare olarak gelir. PRS üçgenin alanı 25 santimetre kareymiş. Bakın çocuklar, burada PR kenarına ait yükseklik h olarak verilmiş ki benden h eşittir kaçtır diye soruyor. Hemen formülümüzü yapalım. Yükseklik h çarpı yüksekliğin indiği taban 10 bölü 2 eşittir 25. 10 bölü 2 5. Yani 5 çarpı h eşittir 25. O halde buradan h eşittir 5 santimetre çıkar. Gelelim dik üçgendeki alana. Dik üçgendeki alan ne demiştik az önce? İster dikmeyi buraya al, tabanı buraya al. Yükseklik taban veya yüksekliği buraya al, yüksekliğin indiği tabanı buraya al. Hiç fark etmez. Dik kenarların çarpımı 9 çarpı 6 çarpımının yarısıdır. Burada 54 bölü 2'den 27 santimetre kare cevabım gelir. KLM üçgeni LM tabanı 4 santim verilmiş. KL soru işareti H diyelim, ona ne olduğunu bilmiyoruz. Ve KLM üçgenin alanı 16 santimetre kare verilmiş. Hemen sorumuza bakalım. Yükseklik çarpı taban veya dikliklerin çarpımı H çarpı 4 bölü 2 eşittir 16. Sadeleştirirsek 2H eşittir 16. H eşittir 8 santimetre olarak Kenarımızı buluruz. Burada çok değişik bir soru var arkadaşlar. Şimdi PRS üçgenin ne alan verilmiş ne yüksekliği verilmiş bilmiyoruz. Ama bunu buradan şu şekilde bulabiliriz. Şimdi PRS üçgeninde bir keresinde benim iki tane dik kenarım verilmiş. Ben buradan alanı bulabilirim. 8 çarpı 10 bölü 2'den alanım 40 santimetre karedir. Pekala, ben bu iki kenarın çarpımından alanı bulabilirsem H çarpı PS kenarından da alanı bulamam mı? O halde H çarpı 13 artı 7 20 bölü 2 eşittir neye? Alan 40'a. Şimdi sadeleştirme yaparsam 10H eşittir 40. H eşittir 4 santimetre. Yani yüksekliğim eşittir 4 santimetre olarak gerçekleşir arkadaşlar. Çocuklar, burada üçgende alan konusunu bitiriyorum. Bir sonraki videomuzda paralel kenarda yükseklik ve alan konusuna geçeceğim. İyi günler dilerim.